iki bin on iki yılında Fransa'da küçük bir kasabada bir apartman dairesi kiralayan yirmi üç yaşındaki Marie, taşındığı evde her şeyin normal olduğunu düşünüyordu. Ta ki ilk geceye kadar. Taşınma günü oturma odasındaki eski bir kapının kilitli olduğunu fark etti. Ev sahibi bu kapının asla açılmaması gerektiğini söylemiş, o oda uzun yıllardır kapalı, hiçbir sebep olmadan da açılmamalı diye eklemişti. Marie bunu garip bulmuş ancak önemsememişti. O gece saat tam sıfır üçte Marie derin uykudayken duvarlardan gelen hafif bir tıkırtı sesiyle uyandı. Fare olabilir diye düşündü ama ses gitgide daha garip bir hal alıyordu. Sanki biri kapalı odanın içinden duvarı kazıyordu. Ertesi gün cesaretini toplayarak kapıyı açmaya karar verdi. Kapıya yaklaştığında yere doğru kaybolmuş ayak izleri fark etti. İçeriye hiç kimse girmemiş olmalıydı. Öyle değil mi? Marie eski paslı anahtarla kapıyı çevirdi ve kapı yavaşça açıldı. Odanın içi tamamen boştu ama bir köşede yere çizilmiş bir daire ve içinde paslı eski bir bebek vardı. Duvara tırnakla kazınmış bir yazı dikkatini çekti. Beni burada bırakma. Tam arkasını döndüğünde bir